Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebqâ. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem el hayru la yuteahhar. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Gökten inen dört kitabı günde bin kez okur isen, erenleri münkir isen, didar ırak senden bana. Kale Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh, ihaletukel a'mal ala vücudil feragi min ru'unatin nefsi. Kıymetli kardeşlerim, on sekizinci hikmetinde Ataullah İskenderi rahmetullah aleyh nefsin en büyük hilelerinden birisini bize tembih ediyor. Bu hikmette üzerinde durulması gereken bir kelime ru'une kelimesidir. Ru'une cehalet manasına da gelir, ahmaklık manasına da gelir. Aslında ru'unet demek akıllı görünüp aslında ahmak olmak demektir. Bilgili görünüp aslında cahil olmak demektir. Kazanmış görünürken aslında kaybetmek demektir. Bütün bu vasıfları, birbirine benzer vasıfları arttırabilir, çoğaltabilirsiniz. Çünkü hepsi nefse yakışan, nefse ait vasıflardan birisidir. Nefis kendini akıllı zanneder ama bilenler hamakatında hiç tereddüt etmezler. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri, Kayserili hocası Ahmet Efendi'den naklen çok sık şu cümleyi tekrar ederdi. Kardeşlerim, insan okur okur, okuyarak cehaletten kurtulur, hatta hoca olur ama ahmaklıktan kurtulamaz buyururdu. Evet, okuyabiliriz, ezberleyebiliriz, icazet alıp hoca vasfına haiz olabiliriz ama hoca olmak, bazen derviş olmak, bazen büyük bir sarıkla dolaşmak cehaletten veya hamakatten kurtulduğumuz anlamına gelmez. Şimdi nefsin hamakatına mağlup olan, yani nefsin ahmaklığına ikna olmuş, kendini akıllı zannederken yerde sürünen insanların vasıflarını, özelliklerini bize anlatıyor Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu. İhaletüke, senin sonraya bırakman, tehir etmen, el a'male, bugün şu anda yapman gereken vazifeleri sonraya tehir etmen. Ne diyerek? Ala vücudul feragi. Bugün çok yoğunum. Bugün çok meşgulüm. Bugün yapacak işlerim çok diyerek bugün yapman gereken vazifeyi, beş vakit namazını, Kur'an-ı Kerim dersini, zikir dersini, murakabeni, rabıtanı yarına havale etmek. Niye? Bugün yapılacak çok işin var. Misafirlerin var, gelenlerin, gidenlerin var. Sayacak paraların var. Yapacak hesapların var. Yarın bunların hiçbirisi olmayacak. Yarın bomboş bir gün zannederek bugün yapman gerekenleri sonraya bırakmak. Nitekim insanlar emekli oldukları zamanda daha rahat, daha huzurlu, daha fazla kendilerine vakit ayırabileceklerini düşünürler. Onun için birçok Müslüman emekli olduktan sonra hacca gitme hayalleri kurar. Kur'an'ı öğrenecekse emekli olduktan sonra, seyri sülük yapacaksa dünya meşgalesini, yani ticaretinden emekli olduktan bir kenara bıraktıktan sonra bunları yapmayı tasavvur eder. Ama emekli olunca görürüz ki herkes bizi boş bildiği için bütün angarya işler bize verilir ve emeklinin yapacağı iş aslında çalışandan fazla olur. Gelini çocuklarını kayınpederine havale eder. Damat işlerini kayınpederine havale eder. Servise torunlar bırakılacak, dede bırakır. Alınacak, dede bırakır. Evde bir şey bozulsa dedeye havale edilir. Yani kim boş görülüyorsa ona çok iş bulunur. Öyleyse insan yarın boş olacağım hayali kurmamalıdır.
İhaletüke el a'mal. Bugün hem bedenen, hem ruhen, hem zahiren, hem batinen yapman gereken işler var. Beş vakit namaz bugünün sorumluluğudur. Eğer bir vakit namaz vaktinden sonraya kalırsa ona eda denmez, ona kaza denir. Kaza usulü fıkıhta teslimul vacip değil, teslimu mislil vaciptir. Yani Allah'ın sizden istediğinin kendisini yapmamış oluyor. Belki onun bir benzerini yerine getiriyorsunuz ki bu da bir kusurdur. Allah'ın sizden istediği şeyi istediği vakitte yerine getirirseniz muvakkat ibadetler için o zaman Allah'ın dediğini yapmış olursunuz. Allah'ın dediğini yapmadığınız zaman bir kusur işlemiş oluyor. Sonra onu kaza ederek telafi etmeye çalışmak kusuru yüzde yüz gidermiyor. Belki yine tövbeyi mucib oluyor. Onun için Ataullah İskenderi diyor ki ihaletükel a'mal. Ey kardeşim, bugünün amelini yarına bırakırsan ala vücudil feragi. Çünkü yarın hiç işim yok. Yarın bütün işlerimi telafi ederim düşünerek zekatını sonraya bırakırsan, haccını ilk vacip olduğu sene eda etmek yerine sonraya bırakırsan, namazlarını kazaya bırakırsan, bugünlük virdini kazaya bırakırsan, anne babalarımıza karşı sorumluluklarımızı mezun olmaya bırakırsak, iş sahibi olmaya bırakırsak, onları razı etmek için tatilin gelmesini beklersek, o zaman onları razı edecek zamanı hayatımızda bir türlü bulamayacağız. Kardeşlerim, insan yarını için çalışır. İnsan yarınında rahat etmek için çalışır. Bugün karnımızı doyurduğumuz zaman yarını da teminat altına almak için çalışırız. Yarının rahatı bugünün çalışmasına bağlıdır. Eğer bir insan, eğer bir tüccar, eğer bir mükellef kul bugün çalışmazsa yarın rahat edemez. Öyleyse bir insan bugün amel etmediği takdirde bugünün amelini yarın yapıp huzura kavuşacağını düşünmesin. Çünkü bugün çalışmayan yarın maaş alamayacaktır. Yarın kesinlikle sıkıntı çıkacaktır. Nasıl pandemi sürecinde üretim azaldı, belki durdu.
İnsanlar, fabrikalar, atölyeler çalışmadı. Çalışmayınca pandemi sürecinden sonra herkes sıkıntı yaşadı. Yaşamaya devam ediyoruz. Her şeyin fiyatı, her şeyin bedeli artıyor. Neden? Çünkü dün çalışmadık. Dün çalışmayınca bugün sıkıntı yaşayacağımızı bilmek için ehli keramet olmaya gerek yok. Öyleyse bugün Allah'ın bizden istediklerini bugün yapmayıp yarına bırakırsak yarın bize huzur getirmeyecek sıkıntıyla karşılaşacağız. Yokluk olacak, darlık olacak ve belki de isteksizlik olacak. Çünkü yarının da kendine ait bir vazifesi var. O zaman yarın bugün yapmak istediğimiz şeyleri yapmak için ayağa kalktığımızda sıkıntılara mahkumuz. Sıkıntılarla uğraşmak zorundayız. Sıkıntılıyken vazifeleri yapmak zor olduğu gibi, sıkıntılıyken amel etmek zor olduğu gibi, zaten hiç amel etme isteği de kendimizde bulamayacağız. Onun için diyor ki, eğer siz bugün yapmanız gereken şeyleri yarın daha fazla vaktim olacak diyerek sonraya tehir ederseniz, o zaman bunu şöyle tarif ederiz. Min ru'unatin nefsi, aslında bu nefsimizin bize kurduğu bir tuzaktır, bir oyundur, bir hiledir. Onun bizi kandırmacasından başka bir şey değildir. Bu nefsin ahmaklığındandır. Doğru bir şey yaptığını zannediyor ama kendi kalesine maalesef gol atıyor. Bugün eğer biz Allah'ın bizden istediği şeyleri yerine getirirsek, kazanmış olmanın huzuruyla ibadetlerin semeresini anlamış oluruz. Ama yok, eğer biz bugün yapmaktan ağırlanıyorsak, demek ki Allah'ın bizden istediklerini yapmak bize borç gibi görünüyor, kazanç gibi değil. Halbuki bir mümin, azıcık imanın halavetinden müstefid olan bir mümin bilir ki namaz, oruç, hac, zekat, zikrullah, Allah'ı tefekkür ve ticaretimizde, muamelatımızda İslam şeriatına riayet hareket etmek, bunların hepsi bizim için bir kazançtır. Bir borç değildir.
Ama biz tehir etmeye başladığımız zaman sanki o muamelelere borç nazarıyla bakmaya başlıyoruz. İnsan nefsi borç ödemeyi sevmez. Borcun vadesi hep tehir edilsin ister. Hatta seneler önce bir padişahın en yakın adamı asker içerisinde borç para isteyenler olunca onların sıkıntılarını gidermek için onlara borç para verirmiş. Ne zaman geri ödeyeceğiz efendim dediklerinde vade şu: sultanımız ne zaman ölürse borcunuzu o zaman ödeyeceksiniz dermiş. Herkese böyle borç vermeye başlayınca bu vade şekli padişahın kulağına gitmiş. Padişah vezirini, nedimini huzuruna çağırıp ona bağırmaya, onu azarlamaya başlamış. Sen demek ki benim bir an önce ölmemi istiyorsun. Onun için borç verirken benim ölümümü vade olarak koyuyormuşsun deyince vezir demiş ki tam tersine sultanım. Borç alan insan daima vadenin uzun olmasını ister. Kısa vadeyi kimse murad etmez. Ben kullarınıza, ben askerlerinize hazineden borç para verirken sultan ne zaman ölürse o zaman ödeyeceksiniz dedim. Ta ki askerler sizin yakın vakitte ölmemeniz, çok uzun yaşamanız için duacınız olsunlar istedim buyurmuştur. İşte biz eğer ibadetlere borç nazarıyla bakıyorsak nefsimiz onlardan ağırlanıyor, yüksünüyor ve onu yarına tehir ediyor. Bu nefsin hamakatindendir. Ama yok, biz her şeyi vaktinde yerine getirmeyi bir fırsat olarak, bir kazanç olarak görüyorsak ki ibadetler Allah'ın bizden istedikleri Allah'ın bize lütuflarıdır. Allah'ın bize ikramlarıdır. Abdest Allah'ın ikramıdır. Namaz Allah'ın ikramıdır. Zikrullah Allah'ın ikramıdır. Bir delikanlı Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerinin elini öperken Üstad elini çekip onu omuzundan tuttu ve ona şu suali sordu. Sen dersli miydin? Evet dedi delikanlı. Peki derslerini yapıyor musun dediğinde delikanlı mahcup bir şekilde başını öne eğdi. Ne yalan söyleyeyim, yapamıyorum. Niçin? Çünkü hiç zevk alamıyorum demişti.
Eğer zikrullahı, zikrullahı nefsin ağırlanacağı bir külfet olarak algılıyorsak daha tanımadık demektir. Anlamadık demektir. Üstad ona buyurdu ki, Allah'ı zikretmek Allah'la beraber olmaktır. Allah'la beraber olmaktan daha büyük bir zevk düşünülebilir mi? İbadetler Allah'ın lütuflarına mazhar olmaktır. Sümme avrasnel kitâbellezîne istafeynâ min ibâdinâ. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ben gökten indirdiğim kitabımı ilim talebelerine verdim. İlim talebeleri de kullarımın içerisinde hususi seçtiğim adamlardır diyor. Eğer bir hafız, eğer bir ilim talebesi Kur'an'ın başına geçtiği zaman sadece Allah'ın seçtiği bir kul olduğum için buradayım diyebiliyorsa artık ilim onun için doyumsuz bir zevke dönüşür. Evet, Allah Celle Celaluhu böyle diyor. Bir başkanın, bir cumhurbaşkanının veya herhangi bir yetkilinin bizi en yakın nedimi kılmak için seçtiğinin haberi bizi mesut ederken, bizi bahtiyar ederken Allah'ın bizi kitabının varisi olarak seçmiş olması düşünüldüğü zaman kanatlanıp uçulacak kadar sevinç ve zevk meselesidir. Allah her ibadette o sevinci yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. İşte nefsimiz o sevinci yaşayamadığı için, onu anlayamadığı için, her ibadetin ne kadar büyük bir kazanç olduğunu tefekkür edemediği için yarına bırakıyor. Halbuki bir tüccar düşünün, dükkanında metrelerce müşteri sıraya geçmişken onlara ben altı oldu, yedi oldu, yoruldum, dükkanımı kapatıyorum demez. Şimdi gidin yarın gelin demez. Medreseyle ilgili bazı işler geciktiği zaman da, inşaat işleri geciktiği zaman da ben arkadaşlara diyorum ki, acaba kendi iş yeriniz olsaydı, üst üste siparişler geliyor ve atölyenizde günde sekiz saat çalışarak bu gelen siparişleri yetiştiremiyor olsaydınız ne yapardınız? Bana dediler ki, eğer sekiz saatle siparişleri yetiştiremiyorsak iki vardiya yaparız. O da yetmiyorsa üç vardiya yaparız. O da yetmiyorsa hafta sonları da çalışırız. O da yetmiyor, hala talep geliyorsa ikinci, üçüncü fabrikaları açarız dediler. Evet, aklın yolu bir, doğrusu budur. O zaman biz ahireti kazanma hususunda hiçbir şeyi yarına tehir etme tercihimiz yok.
Ticarette bu kadar kafamız çalışıyor, bu kadar kolay neticeye varırken ibadetleri yarına ve sonraya tehir etmek aslında ibadetin ne demek olduğunu anlayamamak, ubudiyetin ne demek olduğunu kavrayamamak, uluhiyeti takdir edememektir. Mâ kaderullâhe hakka kadri. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey kullarım, mâ kaderullâhe hakka kadri. Birileri beni kainatın sahibi olan Hazreti Allah'a ve ona karşı vazifelerini hakkıyla takdir edemediler buyurur. Öyleyse bugünün işini yarın vaktim boş olacak diyerek yarına tehir ederek nefsin hamakatına teslim olmak düşünürsek, anlarsak biliriz ki Allah'ın hakkını vermemek, Allah'ın hakkını gasp etmektir. Cenab-ı Hak bizleri böyle bir yanlışa düşmekten muhafaza eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.